Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Nohut Oğlan masalını dinleyeceğiz. Bir varmış, bir yokmuş. Vakti zamanında çiftçi bir aile varmış. Bunların bir türlü çocukları olmuyormuş. Adam gündüzleri tarlaya giderken kadın da öğlen eşine yemek götürürmüş. Bir yandan da keşke bir çocuğum olsa da bana yardım etse diye aklından geçirir, evlat hasreti çekermiş. Yine günlerden bir gün kadın Allah'a yalvarmış. Allah'ım bana bir çocuk nasip eyle, İstersen nohuttan küçük olsun demiş. Ertesi gün yemek vakti gelmiş. Adam yemek yiyecekmiş. Kadın bir çocuğunun olmasını o kadar çok istemiş ki. Akşamdan ısladığı nohutları pişirirken tencerenin kapağını açınca nohutlardan biri dile gelmiş. Anne ben götüreyim. Masal bu ya, tenceredeki nohutlardan bir tanesi çocuk oluvermiş. Kadın şaşırıp kalmış, ne diyeceğini bilememiş. Çocuk tekrar anne ben götüreyim, anne lütfen ben götüreyim diye ısrar etmiş. Kadının şaşkınlığı geçene kadar nohut oğlan elinden kaçıvermiş ve tarlanın yolunu tutmuş. Kadın yemekleri alıp kocasına götürmüş ve "Bey, ben bugün nohut ısladım. Nohutlardan biri çocuk oldu çıktı." Kocası da "Yok canım, daha neler. Nohuttan çocuk mu olur?" Kadın da "İster inan ister inanma, doğruyu söylüyorum sana" deyince adam şaşırmış. Keşke çok önceden yapsaydı, bunca yıl çocuk hasreti çekmezdim demiş. O sırada kaçan nohut oğlan öküzün kulağının içine girmiş. Adam öküze, "Öküz arkadaş hadi gel tarlayı sürelim" demiş. Öküzün kulağındaki nohut oğlan, "Tamam hadi arkadaşım gidelim" demiş. Adam bir şaşkınlık haline girmiş. Allah Allah, bu öküzde ne var böyle diye düşünmüş. Nohut oğlan öküzün kulağından seslendikçe öküz de huysuzlanmış. Adam da bu öküz iyice huysuzlandı. Kendi kendine de konuşur oldu. Ne oldu buna böyle? Bilemedim.
Demiş. Adam sesin öküzün kulağından geldiğini anlayınca öküzün kulağına bir dal parçası sokmuş ve karıştırmaya başlamış. O sırada Nohut Oğlan çalılıkların arasına saklanmış ve aklına karısının söyledikleri gelmiş. Ona inanmadığına çok pişman olmuş. Nohut Oğlan annesi ve babası mutlu bir yaşam sürmüşler. Onlar ermiş muradlarına, biz çıkalım kelebek diye. Gökten üç elma düşmüş. Birincisi bu masalı dinleyen siz çocukların başına. İkincisi bu masalı anlatan benim başıma. Üçüncüsü de doğru yoldan gidip hiç şaşırmayanların başına. Hoşça kalın çocuklar, mutlu kalın.